Evet arkadaşlar, Minecraft'ı bitirdim. Videom böyleydi. Hemen şey nedir onu da en sondan başlattım. Minecraft'ı bitirdim. Minecraft'ın yeni bölümleri gelecek arkadaşlarımla ve abimle bağlandığım. Oyunu bitirdim arkadaşlar. Hayatımda ilk kez bitiriyorum. Bunca senedir oynadım da oyunu. Yani hiç buraya gelmek aklıma gelmemişti. Oyunun da böyle bittiğini bilmiyordum eskiden. Yani tekrar başlayacağım Minecraft'ta. Oyunu bitirdim arkadaşlar. Abimlerle beraber Survival modu gelecek. Lütfen arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın videoma. 100, 110 abone de atacağım dedim de bir tane çok iyi arkadaşım vardı benim. Andrew'un adı şey benden daha fazla abonesi var. Dedi ki 150 abone de yap çünkü nedir onun adı şey daha uygun bir abone. Ben de ona uyuyorum arkadaşlar. 150 abone de yapacağım. Gerçekten bu benim fikrim değil, arkadaşımın fikri. Ama siz şimdi yorumlara yazın. 110 abone de gösterebilirim. Arkadaşlar videom bu kadar da kanalıma abone olup like atıp beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.